Türkiye'den ve dünyadan en doğru haber. Türkiye Radyoları Haber Bülteni'ni sunuyoruz.
İsrail'in yardım girişini engelleyerek büyük bir insani felakete neden olduğu Gazze şeridinde açlık, susuzluk ve ilaç yokluğundan ötürü hayatını kaybedenlerin sayısının otuza yükseldiği belirtildi. Belçika Kalkınma İşbirliği Bakanı Caroline Gennez, İsrail'e Gazze'de sivilleri ve çocukları aç bırakma politikasını terk etme çağrısında bulundu. Gennez, Belçika hükümetinin Filistin devletini tanımayı görüşeceğini duyurdu. Yunanistan'ın güneyindeki Moni Adası'nda altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Yaşanan depremle ilgili herhangi bir olumsuzluk aktarılmadı. İspanya'da Nelson kasırgası ve sağanak hayatı olumsuz etkiledi. Ülkenin doğusundaki Tarragona kentinde iki, kuzeydeki Asturias bölgesinde de iki olmak üzere dört kişi hayatını kaybetti. Japonya'da takviye diyet gıdası Benikoji tüketimi nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı beşe yükseldi. Üründeki sorunu henüz tespit edemeyen Japon üreticinin bu soruna küften türetilen bilinmeyen bir maddenin yol açabileceğinden şüphelendiği aktarıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda yirmi ilde FETÖ'ye yönelik son bir haftada düzenlenen Kıskaç on bir operasyonlarında yetmiş şüphelinin yakalandığını duyurdu. Milli Eğitim Bakanlığı'nca iki Haziran'da gerçekleştirilecek liselere geçiş sistemi L G S kapsamındaki merkezi sınav için başvuru süresi bugün sona eriyor. Merkezi sınav başvuruları e-okul üzerinden isteğe bağlı gerçekleştirilecek. Sınava katılım isteğe bağlı olacak. Katılmak isteyen öğrenciler başvurularını elektronik ortam üzerinden ücretsiz yapabilecek. Sınav giriş belgeleri ise yirmi dört Mayıs'tan itibaren açıklanacak. iki Haziran'da gerçekleşecek sınavın sonuçları ise yirmi sekiz Haziran'da açıklanacak. Şanlıurfa Siverek'te iki otomobil ve bir motosikletin karıştığı zincirleme trafik kazasında üç kişi hayatını kaybetti. İki ağır sekiz kişi ise yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Haber bültenini sunduk. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Radyonuz açık olsun.